Çeviri arkadaşım.
Ben şimdi
Niye? Özellikle yeteneği olan hastalarımızın resimlerini biz sergide de sergilemeye çalışıyoruz.
In a certain time of the year, the successful pictures are exhibited and they are on sale.
Zaten onlar güneş ışığı en güzel enerji.
Evet. Açık havada zaten spor yapıyor.
Zaten Türkiye'de böyle bir TRSM bulamazsınız.
Keçe
Onlar keçe, evet, keçe. Şu an bir keçede devam etmekte.
Çok harika olmuş.
Bakın içinde cebimize kadar hazırladık. Bunlar hepsi birebir el yapımıdır. Ben bunu size hediye paket yapmak istiyorum. Çok
Burada eğitimleri sıkıcı hale getirmek değil, eğlenceli hale getirmek ve hastanın olabildiğince bu eğitimlerden fayda görmesini sağlamak için işte oyunlarla olsun, işte eğlenceli hale getirmek daha anlamlı oluyor.
And it goes and they answered it's not really integrated.
Ben TRSM'den sorumlu psikiyatri uzmanı Yılmaz Bayraktar.
Did they tell you who's going to the house visits? Were they the psychologists or nurses or social workers? Did they tell you or not?
No, not he would like to inform me about the center.
Hastalarla kurulan iyileştiren ilişki hastalığın seyrini olumlu yönde etkiler.
Health services and support that people with mental health problems and their relatives can easily access in their communities.
Demans.
Yani Social worker, sosyal çalışanlar gibi.
Evet.
Bir PDR'cimiz var Slovakya'dan. Victoria accepted here.
TRSM'nin işleyişinden bahsetmek istiyorum.
Contacting the identified patients or their relatives by phone, they are informed about the and transportation to the center and the lunch for patients living for all the costs are like provided here.
İrtibat kurarak yataklı bir psikiyatri kliniğe yatışını sağlamak.
The monitoring operations at the center.
Ama hasta yakınlarına biz düzenli olarak her yıl 2 ya da 3 defa onlara eğitim veriyoruz. Yani hasta yakınlarına da ayrı bir eğitim veriyoruz.
Sometimes there are some side effects of these medications. Contacting is also one of the follow-up operation, contacting the patients and or their relatives.
Evet, yapıyoruz. Çünkü eğitim çok önemli bir bölümü teşkil ediyor TRSM'lerde.
Priority of Erasmus Plus. The one of the aim of the center is also to work.
Yani bunu kabul edin ki biz bunun tedavisini uygulayabilelim. Hasta da bunu kabul etsin yani. Bu şekilde hasta yakınların desteğini alıyoruz.
Those crisis teams, they also go to house visits, but when it's really severe or people that don't can come to the hospital, But they are done mainly by nurses or by psychologists, not doctors or psychiatrists.
Mind and Body Erasmus Plus projesi için Elazığ'dayız. Elazığ Şizofreni Dayanışma Derneği ile işbirliği halindeyiz ve alternatif eğitim modelleri üzerine zihinsel sağlık problemleri yaşayan gençlerimize sağlayabileceğimiz bu alternatif eğitim modelleri üzerine bir projedeyiz. 8 ülkeden 29 katılımcı ile Elazığ'da gerçekleşiyor. Proje boyunca sanat ve spor bazlı terapi modellerini paylaşıyoruz. Bir dergi çıkartacağız. Dergimizde psikolojik danışmanlara, gençlik çalışanlarına ve eğitmenlerine yönelik 8 gün boyunca çeşitli kurum ziyaretleri ve iyi uygulama gözlem etkinlikleri yaptık. Aynı zamanda Belçika'dan, Hollanda'dan, Malta'dan, Makedonya'dan, Slovakya'dan, Polonya'dan, çeşitli Avrupa ülkelerinden gelen uzmanlarımız da kendi deneyimlerini paylaştılar. Ayrıca Elazığ'daki iyi uygulamaları incelediler ve bu Elazığ'daki başarılı uygulamalardan çok etkilendiler.
It's really special for me to see the similarities but also the differences between Turkey and Belgium. But for example, a similarity, you try to involve the families, and in Belgium we try to do the same because it's very important to bring the families together.
Projemiz beden ve zihinsel hareketleri konusu hakkında farklı ülkelerden gelen katılımcılarla birlikte bir hafta boyunca gerek kamu kurum ve kuruluşlarını ziyaret ederek, çalışma ziyaretleri yaparak, yerinde faaliyetlerini inceleyerek çeşitli eğitimler ve sosyal çalışmalar yapmaktayız. Derneğimiz ulusal ve uluslararası birçok projeye yürütmüş bulunmakla beraber halen devam eden etkinliklerimiz, faaliyetlerimiz de Kültürhane, Kitap Kafe adı altında devam etmektedir.
Elazığ'ı çok beğendik. Bu her şeyden önce söylemek istediğim şeylerden birisi bu. Bilmediğimiz bir şeyleri daha fark ettik. Elazığ'da Türkiye'de olan 3 kurumdan birinin burada kurulduğunu ve 100. yılında olduğunu ve çok değerli çalışmalar yapıldığını fark ettik. Bu ziyaretimizde Türkiye uyruklu olmayan yabancıları da getirdik buraya. Belçika'dan ziyaretçilerimiz var, katılımcılarımız oldu. Makedonya'dan katılımcılarımız oldu. Belçika'dan katılımcılarımız oldu. Farklı farklı ülkeleri buraya getirmeye çalıştık. Onlar da çok mutlular. Türkiye'nin farklı bir resmini gösterme imkanı bulduk.
Evet, <laughs> I am very happy that I may be here. I get to know with a lot of people. I get to know a lot of new informations, what I will use in my centrum at home in Poland. And I'm very glad that here are a lot of people who are taking care of the people who have mental disorders, and we can exchange our knowledge.